Merhaba arkadaşlar, ben Amca ve bugün <clears throat> modlu Survival'ımızın birinci bölümünde sizlerleyiz. Ama bugün kötü bir şey var. Mouse'umun USB'sini kaybettim. O yüzden Hunger Games çekemem çünkü biliyorsunuz Hunger Games'te hızlı olmak gerekiyor ve ben mouse'suz hızlı olamam. Evet, bu normal. Ama Galactic Craft'ta hızlı olmam gerekmiyor. Her neyse, geçelim. Her zamanki gibi klasik şeyler. Ama o videodan önce yapsam diyorum ya. Evet, videodan önce yapsam daha iyi olur. Evet, bir de
Oğlum ne yazıyor?
Her neyse. <clears throat> Biliyorsunuzdur, ben bir sürü demir toplamıştım. Diğer <clears throat> üçüncü bölüm sanırım, evet. Diğer bir sürü demir toplamıştım. Iron Furnace yaptım. Bir de şey. Ama bu Iron Furnace'ı jeneratör yapmak için kullanacağız. Yani şundan. Şunu yapmak için kullanacağız. Ama ondan önce bir şey daha yapacağız. Tree tap yapacağız. Tree. Elektrik tree tap. Rubber tree arayacağız. Tree tap nasıl yapılıyor biliyorum ben onu. İyi ki biliyorum ama. Biraz ağaç toplamamız gerek. Odun toplamamız gerek. Bir de rubber tree toplayacağız. Evet. Şuradan bataklıktan. Yalnız bu çok kötü oldu. Çünkü hem kasacak şimdi hem de nasıl diyeyim, <clears throat> hem kasacak <clears throat> hem de mouse'suz oynadığım için daha kötü olacak. Ama peaceful ayarlayayım. Özür dilerim arkadaşlar ama bunu yapmak zorundayım çünkü böyle mouse'suz oynayamıyorum biliyorsunuz. <clears throat> Hiç kimse oynayamaz. <clears throat> Neredeyse bu kadar odun yeter.
Bunlar crafting table yapmaya bile yeter değil mi? Ay. <laughs> Odunun yerine şey koyuyorum. Yeter, evet. Fazla bile almışım. Crafting table'ım varmış zaten, lanet olsun. Crafting table. Evet, şöyle miydi? Ha, tree tap, evet. Aynen böyleydi. <clears throat> Tamam, şimdi bizim rubber tree bulmam. <clears throat> Rubber tree ya, sesim kısılıyor. <clears throat>
Dostum.
Rubber tree bulmamız lazım. Ben taş toplamıştık en son. Evet. Furnace yapmak için taş toplamıştık. Kasıyor ya. Yay. <clears throat> Sınırsız su kaynağı yapmalıyım bir ara.
Eli oğlum ya, şu çıkıyorsun.
Yemeğimiz. Sugar. Rotten flesh yiyelim. Zehirlendik mi? Evet, zehirlenmemişiz. Domuz! <clears throat> Güzel. Ya mouse'suz oynayınca olmuyor işte ya. Genelde köşeye sıkıştırırsın. Mouse'suz oynayınca hiçbir olmuyor. Ya. Ya.
Adamla konuşuyor.
Sonunda. Namdam yapacağız. Evet. Ya bir rubber tree yok mudur ya?
Hadi. Ha, ileride var sanırım. Gidelim. <clears throat> Yok. Kas. Uf, yok ya.
O Robert değil mi?
Önünde bal gibi şeyler olanlar rubber tree. Yiyecek olarak yersin. Özür dilerim arkadaşlar ama aradık yok işte. Aa, yün. Güzel. Yün her zaman güzeldir. Aldık mı? Almadık. Nereye gitmiş olabilir?
Nereye gidecek? Suyun altına tabii ki.
Evet. <sighs> Burada yok. Ha, burada buldum. Şunlardan kendimize yatak yaparız. Heh, 2, 3, yes. Yay.
Güneş batıyor dostum, zombiler geliyor.
Tamam, şunu alalım. Son bir tane kaldı.
Önce kendine ev yapmaya başlayabilirsin.
Resmen benden kaçıyor lan.
Gel lan buraya dingil.
Evet arkadaşlar, bunu yapmak zorundayım çünkü olmadı. İlk kill çıkalım. Özür dilerim arkadaşlar. Oha lan. Ne kadar o ne? Ha tamam. Ne yapayım arkadaşlar? Yani yapmak zorundaydım. Tamam. Rubber.
Tabii 64 tane almayacağım tabii ki. Neyse sonra boşaltırım o 64 taneyi. Evin içine yapmayalım. Şuraya olsun. Şurası, şurası, bir de şurası. Bu kadar. Tamam, şimdi biraz iskelet öldürmem lazım. Ay ne yapıyorum? O çok güzel bir şey ya. Kafe yapmışlar. Three tab.
Gitsene dostum.
Ha neyse, şimdi biz Peaceful'a alalım. Set time. Set time. Ama ondan önce kapı yapalım biz. En iyisi. En iyi seçenek. Şöyle yapalım da.
Hoppa.
Bir de torch yapalım. 15 tane torch'umuz oldu. Yatak yapalım. Bir de kapı yapalım. Ya.
Kapı.
İçeride canavar da olmasını istemeyiz. Çünkü birazdan easy açacağım. Tamam, iyice ışıklandığından emin olalım. Şurası biraz karanlık sanki. Şöyle yerleri de ışıklandıralım. Şurayı da. Evet. Allah. Şimdi şuraya yatak yapalım. Evet. Kapımızı koyalım.
Oldu. <clears throat> Şimdi.
Evin çok lüks.
Evet. Bir de şey yapalım. Kılıç. Yapmadığım çok şey olduğunu fark ettim. <clears throat> Yay! İronlarımı harcamak istemiyorum. Çünkü bayağı iron gerek var. Ve ben ironlarımı eğer harcarsam iron olur. Umarım örümcekler tepeden gelmez. Skeleton. Neredesin? Ben senin babanım.
Zor.
Skeleton? Ne zombi var da skeleton yok. Creeper da var. Örümcek de var. Onun bir skeleton eksikti ya. Böyle savaşmak da şimdi çok zor. <laughs> Kezbanlar beni uzaktan göremezler. Skeleton mu gördüm? Hayır, görmemişim. Görmüşüm. Yay! Baby. Ha, korkuyorsun değil mi? Korkuyorsun değil mi lan? Ha, korkmuyormuş. Tam evimin önünde olduğunu farkındasın değil mi? Yani burası benim alanım be dostum.
Güzel.
Kemik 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 kemik. Ups. Uyu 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 uyu. Yeah, zombilere geberme, zombilere geberme. Tamam, biz bu kemikten bu ne meal yapalım. Aman ha. Ups. Ender. Korkunç. Korkunç. Şu an korkudan yaptım. Altıma yaptım. Bir de chest yapmamız lazım değil mi? Bak onu da düşünmemişiz. Şimdi biz o 3 tane rubber tree'mizi büyütelim. Onlar da bize rubber versin. Biz de onları pişirelim. Ve ilk mekanik şeyimizi yapmış olalım. Yay. Iron Furnace değerli. Ben de kalsın istemiyorum.
Yumurta.
Şu stick bitsin. Heh, kurtuldum. 2, 3, 5, 6. İlk bakalım yumurtadan ne çıkacak. Bir bok olmaz. Aa dur, ben niye? Ben işte bu kadar akıllı bir insan olunca değerleriniz böyle olur arkadaşlar. Yani çok manyak akıllı oluyorsunuz. Yay! Yay! Of ya. Yay! Kahretsin iş. Hiçbir şey çıkmadı. Yay! Rubber, rubber, rubber. Stick, stick. İğrenç bir sesi var ama her neyse. Yay, bir tane sapling düştü. <sighs> Odunumuz doldu. Aman pek rubber çıkmadı ama. Nerede lan bu zombiler? Her neyse. Kaç saattir kesiyorum ama hala bir tanecik bile şey çıkmadı. Sticky. Sticky. Şuraya bakalım. Kasma. Burada da yok.
Burada sticky resins yok. Resins istiyorum. Neyse, bu ağaç burada kalsın. Bu ağaç burada kalmasın ama. Bu ağacı sevmiyorum. Ne öğrendik? Artık uzak yerlere koyacağız. Ay. Artık burada videoyu bitireyim. Ve evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.